Ama Ercan düzgün bir çocuk.
Ne?
Bence düzgün.
Ben anlamadığım için ne diye sordum.
Ercan diyorum. Kötü bir çocuk değil.
Bence de.
Yani Nur için iyi olabilecek kapasiteli bir çocuk.
Yeah.
Görüşleri.
Kötülük neye göre, kime göre, nasıl, nasıl değerlendirilir? Kötülükten anladığınız şeylere bağlı bence.
Ama maço değil yani. O yüzden eğer Nur maço seviyorsa olmaz yani.
Yok değil zaten, öyle baştan beri değildi.
Maço değil yani.
Yok, maço olup olmamasıyla alakası yok ya abi.
İşte yani. Sen niye sevmiyorsun, niye istemiyorsun?
Abi ben Ercan'ı önceden izlediğimde hoşuma gitmiyordu Ercan. Yani hareketleri, tavırları. Buraya geldi, tamam olumlu, eyvallah. Güzel, enerjisi güzel, pozitif, bir sıkıntı da yok. Ama iki üç gün sonra ne olur, ne çıkar?
Bu hiçbir insanda bilmiyorsun ki bunu. Sadece Ercan da değil.
İşte ama Ercan'ı daha önceden izledim ya.
Evet.
Doğru.
Doğru.
Abi Ercan'ın sıkıntısı bu evdeydi. Gelinler evinde bir sıkıntısı yoktu.
Ya tamamen
Değil mi? Var mıydı?
Nur'a değer vermemle alakalı bir şey.
Hmm.
Ya eğer ki böyle düzgün
Hayırdır sen Nur'a karşı çok...
Sen niye Nur'a bu kadar değer veriyorsun Batu?
bir adam seviyorum kardeşim, iyi bir kız.
Acaba Nur'un fanlarından mı böyle?
O beni kolluyor, anladın? Ben onu kolluyorum yani.
Hmm.
Kolluyorum derken hani doğru geliyor kız bana ya açıkçası. Doğru geliyor.
Nesi doğru geliyor mesela?
Bak mesela en son geldi Ayça ile beni barıştırmaya sebep oldu.
Hmm.
Ya.
Sebep oldu abi.
Ben sadece şey söylüyorum.
Sen bir sebep arıyordun zaten.
Ya tamam da geldi, o sebep oldu.
Ama oldu neticede.
Doğru oldu. Doğru söylüyorsun.
Zamanda neredeyse kavga
Nur'un yeri apayrı
Bende
kav- kavga
bende.
de yaptı onu.
etmenize de sebep olmuştu.
Mehtap'la benim aramda da çok emeği var yani, sağ olsun.
Sen Nur'a aşığım dediğin zaman.
Abi ben onu işte bu gene aynı
Ey gidi günler ey.
Yaptı.
duygularla söylediğim için.
Kayıtlı.
Hmm.
Yani çok sevdiğim bir insan.
Diğerleri? Gürkan da olabilir falan.
Kıymetli bir insan yani benim için.
Onları yapan da zaten.
Ben de değerli.
He. O da o da onu, onu da yaptı.
Nur iyi bir kız. Ama Ercan kötü bir çocuk değil yani.
Acaba işine ne geliyorsa o an onu mu yapıyor? Neyse.
Bilmiyorum abi, eğer mutlu edebilecekse, eğer iyi olacaksa inşallah olur. Allah yolunu bahtını açık etsin, ben mutlu olmasını, iyi olmasını isterim ama Ercan'ı önceden izlediğimde sevmediğim için bu evdeki ben herkesi sevdim.
Ben bana doğru gelen neyse onu söylüyorum abi.
Bunu en başta da söyledim. Bir iki kişiyi sevmedim. Onlardan biri Ercan'dı.
Hmm.
O yüzden tepkiliyim.
Anladım.
Olmasını istemem.
Anladım, anladım.
Ben yorum yapmayayım abi, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Sen yapma.
Git şu kızı al kolundan çek kardeşim ya.
Diyor ki ben yorum yapmayayım yanlış anlaşılmasın.
Git boz o konuşmayı.
<laughs> Üstüne gidiyor.
Ben ama en başından beri ona böyle.
Sen olsan yapardın.
Bana alıştı. Ne? Ben o herhalde yapardım. Ama senin duygun bitmiş.
İşte farkımız bu.
Aynen. Duygusu olsa o da yapacaktı işte. Keşke olsa. Ben Semih'le olsun isterdim.
Ercan dedim, eve girme çabalarını anlıyorum ama dedim bu şekilde olmaz dedim.
O buradayken orada kameraya söyledim. Dedim ki lütfen bunu dedim şimdi içeri gittiğimde ekrana verin. Anladın mı zihniyeti?
Hayır, yüzüme söyleme gereği niye duymuyor, ben onu anlamadım.
İzleyip ondan sonra dönüp Ercan'ın suratına bakmayı çok istedim ama <laughs> vermediler yani. Ne yapayım? Vermediler.
Bu adama karşı bu kadar negatifsin. Neden beni aynı kefeye koyup Ercan'ın ikizi diyorsun?
Aa.
Hareketlere bak.
Allah Allah. Aa, ne alaka ya?
Yani o, bak ya ben Emre'yi anlamak istemiyorum.
Ya bu adamı niye üzüyorsun?
Ali niye tek
Hayır, niye gelip benim...
Yazık ya.
Bak bak dur aşkım dinleyelim.
Durun.
Yani demek istediğim...
Ya seve, bir İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı var bilir misin? Sevecekse insan kalpten sevmeli diye.
He.
Anladın mı mevzu o.
İyi, iyi bilirim.
Başka hiçbir şey değil.
Yani kalpten sevmiyorsunuz Ali'yi.
Bir şey söyleyeceğim. Emre nasıl konuştu ki senin yüzüne?
Emre benim yüzüme hiçbir şey söylemedi. Gidip arkamdan konuşmuş yine kameraya. Keşke birazcık cesareti olsaydı da yüzüme konuşsaydı.
Evet,
Laf sokuyorlar Ercan gibisin falan diye.
Evet, ben de onu anlamadım.
Yalnız Ali'nin surat ifadesini gördün mü?
Çok asıktı, morali çok bozuktu.
Yazık ya.
Ya dışlanıyor bildiğin adam.
Emre ile Ali falan tartıştı orada.
Olamaz böyle bir şey.
Niye öyle?
Ya, Ali zaten ben gittiğim zaman canı sıkkındı.
Ama niye acaba?
Bir de ben kahve almaya giderken herhalde Ali ile bir şeyler söylemişler. Ali bayağı bozuldu, tartıştı. Yüksel, ya bayağı yükseldiler. Sonra kalktı gitti hava almaya, geldi mutfakta oturdu, yanımıza oturmadı. Emre de herhalde çıkmış işte arkamdan yine bir şeyler konuşmuş her zamanki Emre.
Aferin Emre'ye ya, ne kadar da kaliteli konuşmuş, ne kadar beyefendi konuşmuş.
Ben, Yani- Ya, ka- kalitesini hiç- Aynen tam karakterine yakışır.
tam karakterine yakışır konuşmuş.
Ben eve gelirken...
Aç ağzını açma.
Açmıyorum.
Açma ağzını.
Ama tam kendi gibi işte, aynı bildiğimiz Emre.
ben eve gelirken bak az önce burada ne söyledim Ayça biliyor musun? Bak dedim ki ben insanları buraya tartışmaya kavga etmeye gelmedim. Ben Nur'a da söyledim değil mi Nur? Ben seni bu evde değil gerçekten dışarıda tanımak istiyorum. Benim bu evle en ufak bir işim yok.
Bize de söyledin bunu.
Benim böyle bir derdim olsa emin ol ben Ceyda için çok şey yapardım. Ceyda o sorunları, sorunları yaşıyorken ben Ceyda için çok şey yapardım.
Evet.
Benim en ufak böyle bir derdim yok çünkü benim dışarıda kurulu bir düzenim var.
El hareketi neydi?
Ama Emre yine her zamanki Emre'liğini yapmış.
Ercan,
Şaşırtmadı beni.
İnşallah bu eve geri dönersin kardeşim.
Ya ben dönersem
İnşallah bu eve gelirsin.
İnşallah dönmem.
Şu erkekler evine girersin inşallah.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben dönersem tam belalarını
Tam belalarını bulur.
İnşallah.
bulur. Çünkü ben onlara iki beden büyük geliyorum gerçekten.
Görürüm o zaman.
Ben onlara Emre'ye de özür dilerim Hazal senden.
Şu anda zaten senin geri dönme korkunu yaşıyorlar, farkında mısın?
Ya zaten bir şey söyleyeyim mi?
İnşallah dönersin.
Ben dönersem onlar çok sıkıntı çeker benden, gerek yok. Gerçekten.
İnşallah
Senden özür diliyorum.
Ne görüyorlardı bu
Emre konusunda.
Hayır
çocukta bu kadar?
Hayır, gelip de, gelip de madem yüzüme konuşamıyorsun tamam mı?
Ercan bir de beni doldurmuş gibi göstermişler. Ne alakası var yani?
Gelip de benim arkamdan kameraya konuşup da inşallah Ercan'ı izletirler. Kardeşim ben senin karşındayım. Yüzüme niye söylemiyorsun sen bunu? Hayırdır sana? Ne yani, eve-
On numara adamsın mı? Ne demiş sana galiba?
Boş ver ya. Böyle adamlar geliyor bilmem ne falan filan.
Hayır yani aranız iyi değil.
Kardeşim bu kız mutsuzsa ve ben bu kıza karşı bir şeyler hissediyorsam ben bu eve de gelirim. Gerekiyorsa bu kızı buradan çıkartırım. Anladın mı? Bu, bu evle de ilgisi yok.
Söylüyorum Nur'a kardeşim sen bana karşı bir şey hissediyor musun Nur?
Kardeşim.
Hissediyorsan ya, Az benim az alışkanlığı.
Kardeşime başlayınca.
Hissediyorsan ne olur sen de buradan çıkmak için biraz mücadele et.
Hayır.
Dışarıda birbirimizi tanıyalım. Derdin evlilik değil mi senin? Ben seni mutlu edeceğime inanıyorum. Gel. Kaybedecek neyin var? Bitti. Ama kalkıp da işte Emre gibi senin söylediğin gibi Emre'nin halka oynaması var ya. Ben seni o konuda bak dedim ya sana bir konuda çok tebrik ediyorum. Sen, bak Emre'yi seviyorum ama Emre bazen çok aşırıya kaçıyor. Halka oynamayı çok seviyor. Bu evde kalmak için çok şey yaptı zamanında. Ben bunları yüzüne vurmak istemiyorum kimsenin. Emre'nin yakaladığım açıklarını da biliyorsun sen. Ya neler neler biliyor musun? Ben çok şey biliyorum.
Biliyorum ikinci eve döndüğünde bana söylemiştin Ayça sen de iyi dinle iyi bil diye.
Ben O kadar çok şey biliyorum ki konuşmuyorum. Ben konuşursam yemin ediyorum burada o kadar olaylar çıkar ki burada fırtına eser.
Konuşmamıştın.
Burada hiçbir şey yerinde durmaz. Emin ol.
Konuşsana.
Konuşacak bir şey yok Hazal.
Sen hiç ağzını açma zaten konularda.
Ben Adnan'a da sana Adnan'a da söyledim, sana da söyledim. Ben Ceyda hakkında dedim Adnan bildiklerimi sana söyleseydim sen ilk gün zaten bitirecektin olayı. Ve dedim ben senin bunları yaşamanı istedim.
Söylesin.
Ben söyleyecek bir şey yok Hazal'cığım. Yaşa güzel kardeşim. Yaşa ve gör. Bir musibet bin nasihatten iyidir. Ben sana şu an bin tane şey de söylesem yaşamadan hiçbir şey anlayamazsın sen. Emre kötü demiyorum. Emre iyi de demiyorum.
Konumuz Emre değil zaten. Emre'yi boş vermiş.
Konumuz Emre de değil.
Ali'ye takıldık biz.
Ama Yani orada bilmiyorum. Ben Ali'yi on defa davet ettim.
Ya ben çok üzüldüm Ali'ye öyle görünce ya.
Ben Ali'yi Bak, belki izlersiniz. Ben Ali'yi on defa rica ettim. Kardeşim
Emre'nin şu hareketini ben anlamadım Ali'ye.
Yani, takmıyorum sen kimsin?
Yani bu ne demek?
Aralarında ne geçti acaba? Ben onu da merak ediyorum.
Evet, ne geçti bilmiyoruz. Bu kadar yorum yapamıyoruz ama yanlış bir şey
Ya, Ben kahve almaya giderken Emre Ali'ye bir laf soktu benim üzerimden. İşte Ercan'a mı benziyorsun, Ercan gibi misin? Böyle bir şeyler söylemiş. Ben kahve almaya gittim o zaman. Dedim ki kardeşim ne söyledin? Söylemedi. Emre dedim sen ne söyledin benim hakkımda? Bir şey söylemedim dedi.
Kameraya söylemiş herhalde.
Ya kameraya konuşuyor zaten. İnsan yüzüne konuşabilecek potansiyeli olsa zaten gelip yüzüme konuşur. Kusura bakmasın da.
Çünkü sen onun karşısında olduğunda cevap verebilirsin. Ama kameraya konuştuğunda sen ona cevap veremezsin.
O- Kardeşim bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı? Çünkü kameralar konuşamıyor. Kameralar sessiz şeyler.
Şimdi- Yani neyse bir şey Beni görünce cin, cin, çarpmış, cin çarpmışa dönüyor anladın mı?
Anlatabildim mi? Ya boş ver. Ee,
O yüzden uğraşmak istemiyorum.
Seni görenler cin çarpmışa dönmüş zaten. İnşallah bu eve geri dönersin.
Ben de çok istiyorum dönmeyi.
Bu cin çarpmışlar. Bakalım o zaman ne olacaklar.
Çok istiyorum dönmeyi.
Vallahi dönersem çok fena olur ortalık, boş ver. Ben sorun yaşamak istemiyorum. Gerçekten yaşamak istemiyorum. Ben Emre'ye de bak giderken de yüzüne söyledim. Hazal'la çok yakışıyorsunuz kardeşim. Ben mutlu olmanızı istiyorum.
Ya buraya geldin Emre hakkında kötü bir şey söylemedim bile.
Ben kimse hakkında kötü bir şey söylemem ama abi bir erkek benim arkamdan konuşmasın. Bak yemin ediyorum ben uğraşmak istemiyorum böyle şeylerle. Ben işinde gücündeyim, hayatımı kurmuşum. Kafamı ta- yani ben sakin düşün ya İstanbul'dan kaçıp gidiyorum sırf kafamı dinleyebilmek için. Ben böyle bir insanım. Ama gelip de ben kameraya konuştum. İnşallah gösterirler. Yok böyle bir şey abi. Delikanlı adamsan Ercan kardeşim sen eve girme çabanı anlıyorum diyecek. Emre diyeceğim benim böyle bir çabam olsa kardeşim gel sevdiğinin kolundan tut çık bu evden yiyorsa çık ben tutup çıkacağım kardeşim. Delikanlıysan sen de sevdiğin elinden tut çık.
Nur'a geldi, gelirse çıkarsın zaten. Ki izin verilirse.
Ben yemin ediyorum, Yemin ediyorum.
Peki tamam bir şey söyleyeceğim. Bu eve girme...
Beni bu eve alsınlar.
Bir dakika.
Bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim. Çok özür dilerim. Beni bu eve alsınlar yemin ediyorum. Ben Nur'un elinden tutup çıkmazsam ne diyorsa desin.
Dışarıda Emregil'in arkasına konu.
gittin.
Tamam Ercan, boş ver Ercan.
Yapma Ercan, etme Ercan. Sonra ben gittim. Adama hiçbir şey demedim burada. Allah belamı versin. Hiçbir şey demedim. Eve gittim, televizyonu izliyorum. Adam arkamdan demediği kalmadı. Demediği kalmadı. Şu an bir şey desem <clears throat> darılacak. Niye? O zamanlar bana artistlik yapıyordu çünkü. Adnan bir daha geri gelmeyecek. Adnan'ın ne adını alıp duruyorsun? Adnan'ı ne oldu?
Ben de on, o yüzden tartıştım.
Ne oldu?
Ne oldu yani?
Ne oldu? Geldi öyle misafir olarak karşımda oturdu gidiyor.
De tartıştım.
Onda şey var, karşısındakini yükseltiyor, ondan sonra tahrik etmeye başlıyor.
Evet.
Alttan
Doğru
Bir, ikincisi de Şu, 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 şu.
alttan güzel şeylerle tahrik ediyor. Sana kardeşim diyerek tahrik ediyor.
Bak, şu var. Yükseltiyor seni, tamam mı? Sen sinirlendiğin an şunu yapmaya başlıyor. Ya niye bu kadar çabuk yükseliyorsun? Ne yaptım ki? Ne dedim ki? Ne söyledim ki?
Sen şu an sadece bana yükselmek için
Yani seni sanki sen agresif, sen sinirli, sen onu anlamıyorsun.
Evet. Seni öyle gösteriyor.
Onu dinlemiyorsun. Onun konuşmalarına saygı göstermiyorsun. Yani seni şekilden şekile sokmaya çalışıyor.
Seni yermeye çalışıyor yani, dibe çekmeye çalışıyor.
Şu an biz ne yaptık biliyor musun? Bak, Şu an burada ortalık karışmadıysa, bak şu an ortalık karışmadıysa onun gibi davrandık.
Ben bir sinirlendim, gelinler evine gidiyorum.
Onun herkes söyleyeceğini söyledi ama herkesin yüzü güldü.
Gülerek.
Ama ben hiç muhatap olmadım. Emre o da istediğini söyledi. Yüzü güldü. Bir şey diyemedi.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.